Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Toplam sembolü içerisinden K birden sonsuza A K pozitif terimli serisi yakınsak seri ise K eşittir birden sonsuza A K kare serisinin de yakınsak olduğunu göstermemizi istiyor bizden. İlk başta şunu kullanalım. K eşittir birden sonsuza A K yakınsak ise. Şimdi seriniz yakınsaksa şunu bilin, genel teriminiz sıfıra gider. Yani limit K sonsuza giderken A K sıfıra eşittir. Bu bilgi elinize yarar. Şimdi bunun da dizisel anlamda neydi karşılığı? Her epsilon büyük sıfır için öyle bir K, daha doğrusu bunu büyük n ile gösterelim. N eleman n vardır ki her K büyük eşit n için ne biliyoruz? A K eksi A farkı nereden küçük olacak bizim için? Epsilon'dan küçük olacak. E, buradaki K sıfır olduğu için norm değil burası, mutlak değer olacak. Çünkü bir boyutlu serilerdeyiz. E, buradaki A dediğiniz şey sizin için sıfır. Yazdığımız zaman ne olacak? A K'da pozitif terimli A K küçük epsilon şeklinde olacak. Her epsilon için oluyor ya. Epsilon eşittir bir seçelim özel olarak. Dolayısıyla ne olmuş oldu? A K'ları birden küçük şekilde seçmiş olduk, değil mi? Bunu sağlattığımıza göre şimdi A K'larda pozitif terimliydi. sıfır ile bir arasında düşürmüş olduk. Bu bölgedeki bir sayıyı düşünelim. sıfır virgül beşi alalım mesela. Bunun karesi sıfır nokta yirmi beş oluyor. Kendisinden küçük. Yani bu bölgede şunu söyleyebiliriz değil mi? A K kare küçük A K'dır. K büyük eşit N için buradaki. Bütün K'lar için bu kısım sağlanır. E, dolayısıyla karşılaştırma testinden ne olmuş oldu? A K karede yakınsak olmuş oldu. Çünkü üstünde daha yakın, üstünde daha büyük bir şey yakınsaksa altındaki de yakınsak olmak zorunda. Yani çatı varsa duvar da vardır onu tutabilecek şekilde mantığıyla aklınızda tutun.